Allah Resulü şöyle buyurdu. Kıyamet günü kendinizin ve babalarınızın ismiyle çağrılacaksınız. Bundan dolayı isimlerinizi güzelleştirin. Bu hadis-i şerif, İslam'da isimlerin önemine dikkat çekmektedir. İnsanın adı, onun şahsiyetini ve toplum içindeki yerini temsil eder. Kıyamet gününde insanların isimleriyle çağrılacak olması, ismin sadece dünyada değil, ahirette de önem taşıdığını gösterir. Bu sebeple Müslümanlar çocuklarına güzel ve anlamlı isimler vermelidir. Kötü anlamlar taşıyan, alay konusu olacak veya İslam'a uygun düşmeyen isimlerden kaçınılmalıdır. Güzel isim, kişinin hem dünyada izzetini artırır, hem de ahirette ona şeref vesilesi olur. Hadis bize, isimlerin basit bir etiket değil, insanın kimliğini ve değerini yansıtan bir unsur olduğunu hatırlatmaktadır.